Check, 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 check.
Make-up Dünya beşincisi, Türkiye birincisi Gültekin Arı, ünlülerin makyajlarını masaya yatırdı.
Sanatçı camiasında çok fazla e, görüntü kirliliği diye adlandırdığım makyajlardan çok rahatsız oluyorum.
Kimler sınıfı geçti?
Sibel her zaman
Ajda Pekkan,
Ajda Pekkan,
Kimler makyajdan sınıfta kaldı?
Hülya Avşar, Demet Akalın, sevgili Bülent Ersoy'a.
Ünlüler makyaj yaptırmayı ne kadar biliyor? Az sonra yaz sürprizinde.
Check, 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 check.
Yaz sürprizinde.
Check, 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 check.
Sevgili izleyiciler, bazılarınınkini abartılı buluyor, bazısını ise çok beğeniyoruz. Evet, şimdi ünlülerin makyajlarını masaya yatırıyoruz. Bakalım ünlüler makyaj yapmayı ne kadar biliyor?
Make-up Dünya beşincisi, Türkiye birincisi Gültekin Arı, ünlülerin makyajlarını masaya yatırdı.
Sanatçı camiasında çok fazla e, görüntü kirliliği diye adlandırdığım makyajlardan çok rahatsız oluyorum. Sibel her zaman
Ajda Pekkan,
Ajda Pekkan, Avşar Kalın, sevgili Bülent Ersoy'a.
Ekranda onları en güzelleriyle görüyoruz her zaman. Bazılarının makyajlarını beğeniyor, bazılarının da abartılı buluyoruz. Ünlüler makyaj yaptırmayı ne kadar biliyor? Konunun uzmanını bulduk ve onunla konuştuk. İşte başlıyoruz.
Sibel Can her zaman e, kendi yüz hatlarına makyajı çok iyi yakıştırdığına inanıyorum. Göz yapısını ön planda çıkartacak tonlarda bir renk kullanılmış. Elmacık kemiklerine bakar mısınız? Mesela yüz yapısı geniş bir yüze sahip olduğu için biraz e, kilo bakımından. O yüzden e, dikkat edin, mesela biraz daha sivriltecek bir allık kullanılmış. Çok doğru uygulanmış. Rujunda çok abartı renk kullanılmamış çünkü gözleri ön plana çıkarttıkları için ruj tonunu biraz daha geri planda tutacak renkler kullanıldığı için şu anki makyaj gayet hoş.
Sibel Can makyajda sınıfı geçti. Bakalım Ajda Pekkan için neler söyleyecek makyaj uzmanı Gültekin Arı.
Sıradaki sanatçımız Ajda Pekkan.
Ajda Pekkan, evet. Ee, kendisi, e, çok fazla yoğun makyaj tercih etmiyor. Daha böyle, e, dediğim gibi dünya starı aslında adayı bir sanatçımız. O yüzden biraz daha Avrupa'yı makyaj stiline her zaman öncelik gösteriyor kendisi.
Ajda Pekkan'ın özellikle soft makyaj yaptığını düşünüyor Gültekin Arı.
Birçok estetik olduğu için yüzünde. Hani şu anki uyguladığı makyaj çok doğru. Çünkü bu, e, şöyle bir yüze çok yoğun bir makyaj kullanıldığı takdirde asla Ajda Pekkan o anki görüntüsüyle hoşnut bir görüntü olmaz.
Herkes tarafından kabul gören Ebru Gündeş'in makyajına da övgüler geliyor ödüllü makyaj uzmanından.
Ebru Gündeş makyaj güzeli. Yani makyajı en iyi taşıyabilen bir sanatçı. Elmas bir yüze sahip olduğu için. İşte badem göz, elmacık kemikleri çok son derece ideal, ideal olduğu için. Yani bir, e, sürme bile çektiğiniz takdirde en iyi taşıyabilecek bir yüz hatlarına sahip olduğu için makyajı en iyi taşıyanlar arasında.
Herkesi beğeniyor Gültekin Arı. Magazin dünyasında makyaj yaptırmasını bilmeyen yok mu hiç diye sormadan edemiyor insan.
Hülya Avşar çok iyi makyajı taşıyamıyor. Neden diyelim? T bölgesinde bir yağlı bir yüze sahip olduğu için makyajı çok çabuk kusabilen bir yüze sahip.
Hülya Avşar makyajı çok iyi taşıyamadığından olsa gerek sadece gözlerini öne çıkaran sade makyajları tercih ediyor.
Sakın bir söz söyleme, ezber. Yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur.
Sıradaki isim makyajı her zaman tartışılan Demet Akalın.
Makyajını çok tasvip etmediğim kişilerden biri Demet Akalın. Dikkat ederseniz hem göze çok fazla ağırlık veriyor hem dudağa çok fazla ağırlık veriyor. Bu da aslında, e, karşıdaki insanı çok rahatsız edici bir görüntü bana göre. Demet Akalın makyaj yapmayı bilmeyen sanatçılar arasındadır.
Burada tecrübe konuşuyor.
Şu ana kadar en ağır eleştiri Demet Akalın'a geldi. Herkesin çok beğendiği, hayran olduğu hadise için neler söyleyecek merak ediyoruz doğrusu.
Hadise aslında ilk çıktığı zamanlarda çok daha makyajıyla ve saçıyla bence daha güzel ve daha revanştaydı.
Hadi deli oğlan, hadi benim oğlan.
Ama şu an e, bence çok hoş görüntülerle çıkmıyor karşımıza. E, artık yanlış yönlendirmelerle mi gidiyor ya da yanlış kişilerle mi çalışıyor onu bilemiyorum.
Taşırsa hisleri, yaşarsa sisleri, kalp burada der mi? Oh, yabancı sözlere, yalancı gözlere, güm güm eder mi?
Ama şu an e, klasik bir Türk sanatçısı moduna girdi. Daha klasik, e, makyajı daha ağırlaştırdı. Saçlar biraz daha abartıya döndü. Hani o yüzden özellikle makyajında çok fazla e, beğendiğimi söyleyemem.
Son olarak makyajıyla öne çıkan isimlerden Bülent Ersoy için neler söyleyecek bakalım Gültekin Arı.
Kendisinin e, yaptığı makyaj stili kendisine göre belki çok hoş olabilir. Ama ben bir makyaj sanatçısı olarak kendisine uyguladığı makyaj stilini kendisine yakıştığına inanmıyorum.
Bülent Ersoy'un hışmından korktuğu için olsa gerek kelimelerini dikkatli seçiyor Gültekin Arı.
Kendisine şunu öneririm. Göz makyajını biraz daha hafiflettiği, hafifletip rujlarına biraz daha ağırlık verebilir. Biraz imajını da bence değiştirmiş olur kendisi. Daha farklı, daha yeniliğe de açık bir kişi olarak karşımıza çıkar diye düşünüyorum.
Bülent Ersoy'un yoğun makyajı sınıfta kalıyor.
Göz makyajını bu kadar koyu yapıp da rujunu da bu kadar koyu yaptığı için görüntü olarak biraz göz yorucu bir makyaj haline geliyor.
Değerlendirmeler makyaj Gültekin Arı'dan dikkate alıp almamaksa ünlü kalmış bir şey artık.
Tick, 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 tick.